Nasıl? yirmi sene. Allah Teala cümlemize nasip eylesin inşallah. Aa, öyle zatlar ne yapıyor? Adam, size anlattığımı bilmiyorum. kırk sene boyu oruç tutmuş. Bunu anlattım mı size? kırk sene boyu adam oruç tutuyor, hanımının haberi yok. Hocam sen de çok abarttın ha. Ya kırk sene boyu olur mu? Han, hanımının haberi yok. Yani hanımı ya sabahleyin evde yemek ya çıkar. Adam her gün pazara gitmeden önce ne yapıyormuş? Eline e, neydi onun adı? Sabahleyin iki tane ekmek alıyor. Evden dışarıya çıkıyor. Hanımı ne zannediyor? Diyor ki benim kocam diyor gidip çarşıda yiyecek diyor bunu. Evden çıkar çıkmaz orada şeyler varmış. Fakirler fakirlere birer tane veriyor, tamam. Dükkandakiler de ne zannediyor? Dükkandakiler diyor herhalde bu adam evde yemiş diyorlar. Bu adam evde yemiş, ondan burada yemiyor. Adam kırk sene boyu bunu bu şekilde yapıyor. Kimsenin haberi yok maşallah. Şimdi Mevla Teala bize tevekkül nasip eylesin inşallah. Yaptığımız işleri gizli gizli yapmayı nasip eylesin. İbadetleri. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kaylule yapıyor. Esas konu buradan açıldı. Kaylule gündüz uyku, gece ibadetine takviye. Gece ağlamasına takviye. Tamam mı? Gece ağlama. Mevla Teala ağlama da iki çeşittir. Bir, yani Mevla Teala'nın haşyetinden, azametinden ağlama var. Bir de dünya derdinden ağlama var. Allah bizi dünya derdinden değil de Mevla Teala'nın haşyetinden ağlayanlardan eylesin inşallah. Kaylule yapıyor. O esnada sahabeler de tabi etrafta yatıyorlar. Şimdiki gibi korumalar durmuyor etrafta. Şöyle dört beş tane korumalar. Sen değil korumaya mübarek <laughs> sadece. Korumalar durmuyor, tamam mı? Etrafta millet şöyle kestiriyor. Peygamber Efendimiz'e Semura adı, Semura diye bir ağaç var. Çok yapraklı. O ağacı Resulullah'a bırakmışlar. O ağacın esnasında şöyle yatıyor. Yattığı esnada ne bırakıyor? Bir tane kılıç. Kılıcı da alıyor, ağaca asıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yatmaya devam ediyor. Müşriğin bir tanesi geliyor. Müşrik. Tamam diyor. Şimdi yakaladım diyor ben. Hemen geliyor. Sinsice geliyor, geliyor, geliyor. Ve o kılıcı alıyor. Tamam diyor. Başardım diyor. Resulullah da uyanıyor. Tamam diyor. Şimdi güzel diyor. Benim diyor, seni diyor, benim elimden kim kurtaracak diyor. Hadi Resulullah da neyi bekliyor? Yani tamam hadi o sıra bakma falan demeyi bekliyor. Resulullah bir Allah deyişi var ya, adamı ne yapıyor biliyor musun? Elindeki kılıcı yere düşüyor. Bir Allah deyişiyle. Bu sefer sıra kime geçiyor? Resulullah'a. Resulullah eline kılıcı alıyor. Diyor ki seni diyor benim elimden kim kurtaracak? Şöyle söylüyor. Kün hayra ahisin diyor. Güzel diyor bana muamele yap. Ne olursun diyor.
Bunun üzerine Peygamber Efendimiz diyor ki, sahabeler gelin bakın buraya gelin. Herkes su çağırıyor. İşte olayı anlatıyor baştan sona. Bunun üzerine sen diyor Müslüman olur musun diyor. Hayır diyor, Müslüman olmam. Neden Müslüman olmuyor? Yani ben kılıç zoruyla Müslüman oldum demek istemiyorum diyor. Müslüman olmuyorum ama sana bir söz veririm. Bu saatten sonra hiçbir Müslümana diyor kötülük yapmayacağım. Güzel bir söz. Ve Resulullah hiçbir şey yapmadan yolluyor onu. Müslüman olmuyor ha orada. Ve Resulullah ne kadar hikmetli subhanallah. Hemen gidiyor adam oradan kavminin yanına. Kavminin yanında ne diyor kavmine? Ben diyor insanların en hayırlısının yanından sizin yanınıza geldim diyor. Ve adam da Müslüman oluyor kavmi de. Orada neden Müslüman olmadı? Kılıç zoruyla Müslüman oldu diyecekler. Kavminin yanına gidiyor. Hem kendisi Müslüman oluyor hem de kavminin hepsi Müslüman oluyor. Demek ki seni benim elimde kim kurtaracak? Allah inşallah. Anlaşıldı mı? Allah Teala cümlemize böyle tevekkül ihsan eylesin. Peki hicret esnasında, hicrette Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anh, Hazreti Resulullah'la beraber hicret esnasında mağaradalar. Mağarada ha düşünsenize. Yani şöyle bir tanesi başını eğse görecek. Ama onları muhafaza eden var. Hazreti Ebu Bekir diyor ki ya Resulallah diyor. Şimdi baksa diyor beni görecek diyor. Cevap şu. İkimizin diyor, iki kişi ise üçüncüsü diyor, üçüncümüz kim? Allah Teala diyor. Hiç korkmana gerek yok. La tehzen innallaha ma'ana diyor. Korkma, Allah bizimle beraberdir. Ne yapıyorlar? Tam tevekkül ediyorlar Allah Teala'ya. Allah Teala onları Mekkeli müşriklerin şerrinden muhafaza ediyor. Evet. Yine <clears throat> tevekkülle alakalı şu hadis-i şerifi okuyarak amel etmeyi Mevla Teala cümlemize nasip eylesin. Lev ennekum, ben de aynı şekilde ennekum yani sizler, bizler tetevekkelûne alallahi hakka tevekkulih lerazakakum kema yerzuku tayr tagdu himasan ve teruhu bitana. Şayet sizler ve ben de yani aynı şekilde komple Allah Teala'ya hakkıyla tevekkül etseniz kuşları doyurduğu gibi sizi doyurur. Kuşlar sabahleyin yuvalarına çıktıkları zaman karınları boş oluyor karınları ve dolaşıyorlar akşama kadar çalışıyorlar. Yani dolaşıyorlar, akşamleyin karınları dolu olarak geliyor.
Biz de ne yapacağız? Eğer Allah Teala'ya hakkıyla tevekkül edersek Allah Teala da kuşları rızıklandırdığı gibi bizi de rızıklandırır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem her gün evinden çıkarken şöyle göğe bakarmış. Şöyle dua edermiş. Allahümme Bismillahirrahmanirrahim alallah. Bismillah Allah'ın ismiyle Allah'a tevekkül ettim. Allahümme inni e'udhu bike en adille ev udalle. Ey Allah'ım sapmak, yani ben sapıtmaktan ve saptırmadan. Yani ne ben sapıtayım ne başkasını saptırayım. Ev ezille ayağımın kayması, ev uzelle veyahut da başkasının ayağını kaydırmaktan. Ev azlime ev uzleme veyahut da birine zulmetmekten veyahut da zulme uğramaktan. Ev echele ev yüchele aleyye veyahut da birine yani ne cahillik yapmak veyahut da başkası bana cahillik yapmasından sana sığınırım diyor. Her gün. Allahümme inni e'udhu bike en adille ev udalle ev ezille ev uzelle ev azlime ev uzleme ev echele ev yüchele aleyye. Evet. Bu duayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evden çıkarken okuyor. Başka bir rivayette Bismillahirrahmanirrahim alallah dediğiniz zaman şeytan muhafaza, şeytandan muhafaza oluyorsunuz. Her gün evden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah. Bu dua çok kolay, yarım satırlık. Eğer öbür duayı bilmiyorsak bu yarım satırlık duayı inşallah hem okuyalım hem de hanımımıza, çocuklarımıza Ercan abi okutmamız gerekir. Yani şimdi bir insan bir şeyi hakkıyla istediği zaman biraz evvel söyledik ya, verir ya. Eğer sen hakkıyla istersen Mevla Teala verir. Sana şimdi biraz sonra dua edeceğim inşallah. Böyle karışıyorum ama tamam mı? Ben karıştığıma bakma, sana dua ederim. O arada Halid abi yok burada. Tamam mı? Yani Halid abiye karışamıyor, sana karışacağız bugün ona göre. Evet. <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eski ümmetler bana gösterildi diyor. Eski ümmetler. Halbuki bakın burada hadis-i şerifi açıklamasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabahları uyanıyor ya. Uyandığı zaman sahabelere namazdan sonra soruyor. Herhangi biriniz rüya gördü mü diyor. İşte millet rüyasını söylüyor. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Uridat aleyyel umemu. Bana diyor bugün ümmetler gösterildi. Ya buna Miraç gecesinde gösterildi veyahut da rüyasında. Önemli değil, bizi ilgilendirmez bu. Gösterildi. Tamam, ala ra'si vel ayni. Baktım ki diyor bir peygamber var. Peygamberle beraber üç dört kişi var. Koca peygamberle üç dört kişi var ya, şu işe bak. Bir peygamber var diyor. Onunla beraber bir iki kişi var. Bir peygamber var diyor. Hiç kimse yok diyor yanında ya. Hiçbir ümmeti yok, düşünsenize.
Bir peygamberden bundan çok ibretler çıkar ha. Yani biz birini davet yapıyoruz ya, İslam'a çağırıyoruz, gelmediği zaman tamam diyor, ben bu işi bıraktım diyor. Senin görevin ne? وَمَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ. Elçiye açık ulaştırmak vardır. Sen ulaştır, gerisini Allah'a bırak. Sen görevini yap, Allah'a bırak. Ama sen hiçbir şey yapma, sonra ben ne yapayım ya Rabbi? Ben işte bu işten vazgeçtim. Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselam dokuz yüz elli sene uğraştı. Pes etti mi? Hayır. Artık onların iman etmeyeceği nazil olunca Allah Teala'ya dua ediyor. Ve uhiye ila Nuhin ennehu len yu'mine min kavmike illa men kad amen. Ayette sabit olduğuna göre sana iman edenler tamam diyor. Bu saatten sonra başka iman etmeyecekler.